Hı? Sakin ol.
Yenge, Sai'ye söyleyin. İyileştiği zaman onu görmeye geleceğim. O çok çok güçlü bir kız. Çok cesur. O hemen iyileşecek yenge.
Sai gerçekten de cesur bir kız. Her şey yoluna girecek. Böyle büyük bir yaralanmadan böyle hızlı bir şekilde iyileşmek neredeyse mucize sayılır.
Alo? Tamam, bir dakika lütfen. Evet. Sonali, şehir hastanesine taksi ayarla hemen. Evde araba yok çünkü. Hepsi hastanede. Sen taksiyi ayarla, ben telefondayım.
Tamam abi.
Evet, dinliyorum.
Hadi ayarlasana.
Evet.
Ne gerek var?
Tamam.
1000 rupi mi? Bence bu kadarı çok fazla, çok gereksiz.
Şehir hastanesi 1000 rupi mi?
Öyle işte.
Yani herkesin hastaneye gitmesine ne gerek var ki? Biz en iyisi 3 tekerle gidelim.
İyi dedin.
Vay vay vay. Sonali yenge, Omkar abi. Şimdi cimrilik yapmanın zamanı mı gerçekten? Galiba sizin kalbiniz atmak yerine hesap yapıyor. Taksi ayarlayın, parasını ben vereceğim.
Onda para var mı ki?
Sonali ne oldu? Taksiyi ayarladın mı?
Evet, şimdi ayarlıyorum.
Bhavani yenge evde yok. Her yere baktım ama onu bulamadım.
Ne?
Bu çok tuhaf. Hiç böyle yapmamıştı. Ama bir şey kesin. Hastaneye gitmemiştir.
Neden gitmesin? Gitmek istiyordu.
<laughs> Bak şu işe. Bu evde herkese yol yordam öğreten, herkese doğru yolu gösteren yengem böyle önemli bir zamanda ortadan kayboldu. Eskiler ne kadar doğru söylemişler. Söz büyük, eylem küçük.
Sus Shivani. Sen Bhavani yengen hakkında nasıl konuşuyorsun böyle? Onun bu evin en büyüğü olduğunu unutma.
Çok doğru. Shivani, yengem Sai'nin başına gelen bu olaylara çok üzüldü. O da tıpkı senin gibi Sai'ye çok değer veriyor.
Öyle mi? Sai'ye gerçekten değer veriyor mu yoksa hepsi gösteriş mi? Çünkü onu Sai için üzülürken hiç görmedim.
Öyle bir şey yok Shivani. Yengemin Sai hakkındaki fikirleri çok değişti. Devi onu Virat'la Sai'nin aralarının kötü olduğunu söylediğinde yengem buna inanmıştı.
Orası tamam abla. Ama şöyle de bir gerçek var ki Sai bu aileden birkaç kişi ona çok kötü davrandığı için bu evi terk etti.
Bunu söylerken niye bana baktığını söyler misin?
Ben senin sorularına cevap vermek zorunda hiç değilim.
İyi, tamam.
Ve bu ailenin kraliçesi Bhavani yengenin buraya gelmesini de beklemek zorunda değilim. Ben gidiyorum. Daha bir sürü eşya toplayacağım.
Patrilika, bahçeye baktın mı?
Evet, baktım her yere ama yengem hiçbir yerde yok.
Ama nereye gitmiş olabilir ki?
Enişte, Virat'ın buraya neden gelmediğini anlamıyorum. Ona defalarca söyledim, Sai'yi gör dedim ama istemiyor.
Bir karar verdi Sani. Buraya gelip Sai'yi görmeyecek.
Abi, ben her şeyi topladım. Ne zaman gidiyoruz?
Şivani, şimdi nasıl gideceğiz? Yengem nerede onu bilmiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Siz burada kalıp onu arayın. Ben gidiyorum. Daha fazla bekleyemem. Ve gelmek isteyen varsa benimle gelebilir. Yoksa tek başıma gidiyorum.
Bhavani yenge nereye gitti bilmiyorum ve Sai'den de hiç haber yok. Sağlığı nasıldır, ne haldedir? Kim bilir?
Anne, lütfen merak etmeyin. Samrat da hastanede. Ben onu arar konuşurum. Sai'nin vakasıyla Doktor Karmakar ilgileniyor. Samrat onunla konuşup Sai'nin son durumu hakkında bize bilgi verebilir.
Lütfen Patralekha. Zaten yeterince şey yaptın. Fazlasına gerek yok.
Ben ne yaptım ki?
Şimdi hepimize bir iyilik yap ve hiçbir şey yapma. Çünkü eğer şimdi Samrat'ı ararsan onun için de övgü beklersin.
Ama
Patralekha.
Yeter Şivani. Senin neyin var böyle? Bakıyorum ne zamandır Patralekha ile uğraşıyorsun. Onu neden bu kadar rahatsız ediyorsun sen söylesene.
Omi, yengem hastaneye gitmiş olmasın?
Hayır abi. Yengem tek başına evden bile çıkmaz. Bize haber vermeden hastaneye gitmez o.
O zaman nereye gitti?
Sai.
Şimdi nasılsın yenge? Sai yenge kesin Virat'ı arıyor. Kimi arıyorsun yenge? Virat'ı mı arıyorsun? Yenge?
Sai? Sai hala tam olarak kendine gelemedi.
Enişte, Sai yengenin gözleriyle Virat'ı aradığına eminim ben.
Geldi.
Yenge.
Nereye gittin yenge?
Sai nasıl?
Bhavani yenge neredeydin? Evde her yerde seni aradım ben.
Sen bize söylemeden nereye gittin yenge?
Evet yenge, sizin için çok endişelendik. Nerelerdeydiniz söyleyin.
Patralekha, söyle kızım. Sai'nin durumu nasıl? Sen hastanedeydin değil mi? Onun durumu düzeldi mi? Onu gördün değil mi?
Yenge, şu anda kimsenin Sai'yi görmeye izni yok. Yani ben hastanedeyken doktor öyle söyledi ama ona kan verildikten sonra durumu eskisine göre daha iyi oldu.
Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Tanrı dualarımı kabul etti. Dua etmek için mabede gitmiştim.
Çok dua ettim. Ve sonra 101 fakire sadaka verdim.
Sadaka mı?
Gerçekten mi yenge? Sai için bu kadar çok şey yaptığına inanamıyorum.
Ah yenge. Mabede gidip onun için dua etmen çok güzel. Onun iyileşmesi için Tanrı'ya dua etmekten başka çaremiz yok. Dilerim Tanrı sayemize en kısa zamanda bize bağışlar.
Çok doğru. Demek ki Sai yenge Bhavani yengeyi yola getirdi.
Karışma. Bunu nasıl başarıyorsun? Yani her gün biraz daha aptallaştığını kanıtlamayı nasıl başarıyorsun kızım sen? Yengem sadece Tanrı'ya dua etti. Sai iyileşsin diye. İşte bu yüzden eğer insanda beyin, akıl yoksa ağzını hiç açmamalı. Sen sus artık.
Ama yenge, senin fakirlere sadaka verdiğini hiç duymamıştım. O kadar parayı nasıl verdin?
Evet.
Para, maddiyat, sıkıntı. Bütün bunlar boş şeyler Mansi. İnsan bir şey yapmaya karar verdiğinde bütün engeller kendiliğinden ortadan kayboluyor. Yaşlılık, sıkıntılar, hiçbirinin bir önemi kalmıyor. Bugün mabette Tanrı'ya dua ederken içimde gerçekten mucizevi bir güç hissettim. Sanki Tanrı benden mabedine gelip Sai için ona dua etmemi istemiş gibiydi. O yüzden Sai'nin bir an önce iyileşmesi için dua etmeye mabede gittim. Ve Tanrı'dan o zavallı çocuğun bir an önce ayağa kalkmasını istedim.
<laughs> Evet.
Bunu fark etmem biraz zaman aldı.
Ne demek istiyorsun?
Yani şöyle ki yenge, bazı şeyleri şimdi fark ediyorsun. Ama eğer bunu biraz daha önce fark etseydin, Sai şimdi bu durumda olmazdı diyorum, anladın mı?
Shivani, başta Virat'la Sai'nin birlikte olmalarının ne kadar önemli olduğunu fark etmedim.
Ama şimdi bazı şeyleri fark ediyorum. Ve bir daha ayrılmamaları ve her zaman birlikte olmaları için bizzat çabalayacağım. Bunu yapacağım. Peder, Sai'nin iyiliği için bana bu adakları ve mabette sunulan çiçekleri verdi. Ve gidip bunları Sai'ye vereceğim. Sai bir an önce iyileşsin ve mutlu olsun diye.
Yenge, bu dünyada Sai'nin sinirini yatıştıracak adak yok. O kızın hareketleri o kadar kötü ki, konuşmaları o kadar...
Ah yapma Omi abi. Baksana yengem bile Sai'nin bu aile için ne kadar önemli olduğunu anladı. Ve sen hala geçmişten bahsediyorsun. Hala Sai'nin hareketlerinden ve onun konuşmalarından şikayet ediyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.